Trump ve Netanyahu Oval Ofis'in gösterişli koltuklarındalar. Orada olmayan ama adı sık sık geçen biri var.
Well, I have great relations with a man named Erdoğan, and I happen to like him, and he likes me.
Önce övdü, sonra geçmiş defterleri açtı.
As you remember, we got our minister back from Turkey. You remember that? And this was a big deal at the time.
Tam da hükümetin yargı içeriden de dışarıdan da talimat almaz sözleri üzerine söyledi bunları. Peki kimdi bu rahip? Hemen hatırlatayım. Adı Andrew Brunson. 2018'de tutuklanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri bırakın demiş, Türkiye yargı var karşılığı vermişti. Trump yaptırım kartını çıkarmış, dolar fırlamış, Brunson serbest bırakılmıştı. Peki Trump neden şimdi eski defterleri açtı?
Trump'ın Netanyahu ile konuşurken Rahip Brunson'la ilgili açıklamasını hatırlatması, Türkiye nezdinde ikna gücünün yüksek olduğunu belki Netanyahu'ya göstermek istediği için yapılmış bir beyandır.
İsrail ile Türkiye'nin gerildiği konulardan biri de Suriye. Trump, Suriye konusunda Erdoğan'dan bahsederken Netanyahu gülümsüyor.
He likes Erdogan, but I do, and he likes me.
Peki Trump neyi amaçlıyor?
Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de Türkiye ile birlikte hareket etmek istemekte. İran'a karşı hareket etmek istediği zaman İsrail'i de yanında göreceğinden emin olmaktadır.
Sence Trump Türkiye-İsrail gerilimini bitirebilir mi? Dahası bu sözler gerçekten Erdoğan'a övgü mü yoksa burada örtülü bir tehdit mi var?